Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Fanny oynuyoruz. Karşıda Tigreal var. Umarım buff'ımı gelip bozmaz. Bozarsa oyunu katleder. Şöyle senin toplanman lazım. Maşa da geldi buraya.
Surprise attack.
Şarjımız bitmiş. Toplansan abi ya şuraya.
My brother and I will shoulder the family glory.
<laughs> Abi şaka gibi görmüyor ya. İnat da görmüyor adam. Şuna bak. Argus'a bak hey yavrum hey.
Dance in midair.
Kes onu. Heh, iyi bari. Onu da vur abi. Onu da keseriz. Tamam, bir tur çık abi.
Don't dress in a gown for close combat.
Ya al işte ya.
Step, circle, swing.
Abi arkadaşlar adam buff'ımı almış, şey yapmış.
I will fight alongside you, brother.
Saldırın. Koşarak ölür herhalde, belki de ölmedi.
Not my thing.
İyi bari.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Şimdi full hasar gideceğim bu arada. Karşıda beni tutacak hero yok çünkü.
Any quick. For me.
Fiske attı <laughs> herhalde. Keri aynen fiske atmış.
I'm planning on a surprise attack. Needlework? Not my thing.
Bizim adamı orada yendiler. Kestiler. <laughs>
Step, circle, swing.
Şimdi kendi buff'ımı aldıktan sonra karşı Turtle'a gideceğim.
A little birdie passing by.
O Turtle alırım bu arada.
Where are you looking? I am here. My brother and I will shoulder the family.
Güzel. Alırım dedim.
I'll show you how to dance in midair.
Şöyle hemen karşı ormanı darlamaya <laughs> doğru gideceğim de. Oğlum. Gördünüz mü bak, değmedi adama. Nefret ediyorum şu şeyi, bugu ya.
Darn it! I went a bit too far.
Ya sal şu ormanları abi ya. Of.
Fully exposed!
Pençe, hasar pençesi yapmayı unuttum bu arada ya. Öyle bir çarpış şekli yok abi. Satacaksın şimdi oraya bak. Adam altı motor etti. Sen hala.
Where are you looking? I am here. I will fight alongside you, brother.
Of.
You tag along, can't even touch my shadow.
Buff'ım bitik. Elinde Argus var. Gidiyorsun kuleye bırakıyorsun. Karşında maş olmasına rağmen. Ya al işte adam akıllı. Pik.
Some birds are never meant to be caged.
<laughs> Yanıyor.
I'll show you how to dance in midair.
La oğlum.
I will fight alongside you, brother.
Bu nasıl ulti lan? Onda mı ultisini kazı şey yapmış? Adamın dibine girersen adam seni keser tabii sen. Güzel. Minyon öldü ama olsun, güzel. Hiç yoktan iyidir abi. Sen ölmezsin herhalde onu. Öldü.
Our turret is under attack. Some birds are never meant
Şimdi şunu yapacağım. Bizimkiler yattı mı aşağı? Yok, güzel. Sen beni kesmeye mi geleceksin kardeş?
Fully exposed! Killing spree!
Güzel. Buradan Gus falan atlamasın üstüne de. Ayaz alacağım abi ya bunun için. Adam köpek gibi can çalıyor. Çok pis bir şekilde vuruyor. Hasarı zaten tank kasmasına rağmen çok iyi. Allah'tan tank kasmıyor ki, uğraştırmıyor. Farmım ne durumda? İyi.
Any place is within reach for me.
Gus gelip çalmasın. Pençem yok. Güzel, midi açarım ben şimdi birazdan.
Team destroyed.
The enemy has slain the turtle.
Güzel.
Needlework? Not my thing.
Kim kazanır acaba ya? Merak ettim, dur bakayım.
You tag-alongs can't even touch my shadow. Where are you looking? I am here.
Ultiyi de attık. Ama abi bak, koridorlar hepsi gidik.
My brother and I will shoulder the family glory.
Gel şu koridoru açmaya çalışalım.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Sen ne yaptın? <laughs> Ölmeyin abi.
Don't dress in a gown for the photo.
Şöyle alayım kuleyi. Ondan sonra gideriz. Yolumuza bakarız. Şunu alacağım.
My brother and I will shoulder the family glory.
Adama bak, benim buff'la uğraşıyor.
Some birds are never meant to be caged.
Aç işte şu kuleyi be kardeşim ya. Kuleden kaybedeceğiz bu arada.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Güzel. İyi ki de gitmemişim, yoksa yatardım aşağı. Minyonlarda enerjim çok sıfırlandı.
Ah, darn it! I went a bit too far. Don't mind me, just a little birdie passing by.
Adama bak burada. Şimdi kuleye ışınlanır. Kuleyi vermemek için.
I'm planning on a surprise attack. Where are you?
Güzel abi, şöyle. Çıkamadık. Şöyle tamam. Bir tane de bunu yapacağım. Çünkü Gus, Valentina falan var. Bizi yamutmasın.
Step, circle, swing.
I will fight alongside you, brother.
Tüh.
Needlework? Not my thing.
Şuraya bir takılmasak.
Any place is within reach for me.
Şarjım yok bu arada ya. Kule oynayıp bitirmek lazım ama işte. Bizimkiler full fight.
Don't dress in a gown for the close combat. Darn it! I went a bit too far. Your team destroyed a turret. I'll show you how to dance in midair.
Şimdi ikinci kuleyi de açtık. Şimdi sıra burada.
Where are you looking? I am here.
Bunlar fight yapsınlar. Ben de fırsattan istifade. Kuleyi açayım bari, ne yapayım?
An ally has been slain. Ally has been slain.
Ölme. Allah'tan şey yapacağız dedik ha.
Your team destroyed a turret.
Şunu al, sat. <clears throat>
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Şu lord'a saldırmak lazım.
Ah, darn it!
Şey burada bir yerdedir.
I went a bit too far.
Oğlum.
Where are you looking? I am here. Where are you looking? I am here.
Of, var ya hayatımı kurtardın. Ölümlük stun yiyordu ya, şaka gibi.
Don't dress in a gown for the close combat.
Ölme.
Where are you looking? I am here.
Güzel. Ama pençe yok işte arkadaşlar.
Step, circle, swing.
Beni korumanız lazım. Hı, güzel.
Any place is within reach for me.
Of, güzel maç oluyor da işte. Şarjım yeter mi ondan şüpheliyim.
I'm claiming
Argus kardeşimizin bol bol şey yapması lazım. Speed atması lazım da bakalım. Kest öldü, tamam. Çok iyisin be aslanım.
I will fight alongside you, brother. Where are you looking? I am here. Don't mind me, just a little birdie passing by.
Ne yaptın abi?
I'll show you how to dance in mid-air.
Ya of be.
Where are you looking? I am here. I will fight alongside you, brother.
Şimdi güzel bir şekilde oyun bir iki dakika daha uzadı.
Where are you looking? I am here.
La oğlum salla beni. Salla beni. Birisi zıplatıyor, birisi ittiriyor, biri yukarı kaldırıyor. Gitme. Eritiyor abi. Ulti açılır mı be kardeşim? Çık geri. Öyle ulti mi açılır? Allah'tan bu şey biliyor bizi ya. Şey, Vale biliyor, oynuyor. Pusuyor, ediyor, bir şeyler yapıyor da. Çık çık.
Needlework? Not my thing.
Of. Şimdi burayı tutmanız lazım.
Our inhibitor turret is under attack.
Sal kardeşim beni, sal.
Surprise attack.
Vallahi ağlayacağım ya. Bu Tigreal ne lanet çar abi, tuttuğunu bırakmıyor. Var mı böyle bir şey?
Combat.
Alacağım bir tane ölümsüzlük alacağım, yoksa tutunduğumuz gibi yatarız aşağıya.
Where are you looking? I am here.
Git abi git, bitir şunu ya. Vallahi git gel bitirelim şunu.
Saldır saldır.
Team destroyed a turret. Oh, darn it! I went a bit too far.
Argus vur la kuleye.
My brother and I will shoulder the family glory.
Oyun bitmez de. Gel Lord'a, gel Lord'a. Bitmez oyun. Çık çık.
Any place is within reach for me. Where are you looking? I am here. Some birds are never meant to be caged.
Şunu alacağım. Bir tane şunu alacağım.
Birdie passing by.
Oh ulan var ya. Ölme sakın.
Ah, darn it! I went a bit too far. Where are you looking? I am here.
Orada neden takıldım ben de bilmiyorum.
Touch my shadow.
Saldır la saldır. Oh be. Oh be.
Ah, darn it! I went a bit too far. Step, circle, swing. Where are you looking? I am here.
Güzel. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Erken oyunda buff'ımı çaldılar. Ormanımı darladılar falan filan. Baya bir tilt oldum. Ama taşıdık. Yine güzeldi. Evet arkadaşlar, hasar tablomuz da bu şekildeydi. %32 hasarla oynamışım. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.